REFAHYOL hükümetinde Maliye Bakanlığı yapan, AK Parti'nin kurucularından ve eski Başbakan Yardımcısı, şu an CHP Konya Milletvekili Abdüllatif Şener, Cumhuriyet'ten İklim Öngel'in sorularını yanıtladı. Şener, biz, gece gündüz uğraşırken bir baktık ki diğer arkadaşların gözleri, nereden ne çarparız, diye dolaşırmış. Bir başımızı kaldırdık, her taraf talan ediliyor. Bazıları, ben varken iyiydi, benden sonra karıştı, derler. Öyle bir şey yok. Başlar başlamaz zenginleşme iştahı da başladı. Sözleriyle AK Parti'yi hedef aldı. Şener sözlerini, AK Parti iktidarında yapılan yolsuzluk, Cumhuriyet tarihi boyunca yapılan tüm yolsuzlukları toplasanız, fazladır. Muhtemeldir ki dünyanın en büyük yolsuzlukları bu ülkede yapılıyor. Her taraftan çalınıyor, her yer yağma ediliyor. Kamu gücü bireysel zenginleşme için seferber edilmiş. Çıkışıyla sürdürdü. Yanlışlarını dini söylemlerle kapatmaya çalışıyorlar, diyen Şener, sonunda bu kadro ülkeyi yeni nesil mafya devletine çevirecek. Bunun neresi dava? Kendi süfli, aşağılık çıkarları için dini lekelemekten de çekinmiyorlar. Bu kadroda bulunmak davaya ihanettir, diyerek tepkisini dile getirdi. Öngel'in, neden AK Parti'den hemen ayrılmadınız, sorusunu yanıtlayan Şener, Erdoğan başbakan olduktan sonra ilk haftalarda yolumuz özelleştirmelerle ayrıldı. Hatta 2 ay birbirimizle konuşmadık. Bırakmadım çünkü ben milletvekilinin listeye girdiği parti ve seçmen arasında sözleşme olduğuna inanırım. Ben, önümüzdeki seçimlerde aday olmamaya karar verdim, diye konuştu. Sizce Erdoğan davayı sattı mı, sorusuna da yanıt veren Şener, Erdoğan'ın kuruluştaki davayla hiçbir ilgisi yok. Başladığı günden beri fire verdi, dedi. Yapılan yolsuzluklara dikkat çeken Şener, AK Parti iktidarında yapılan yolsuzluk, Cumhuriyet tarihi boyunca yapılan tüm yolsuzlukları toplasanız fazladır. Muhtemeldir ki dünyanın en büyük yolsuzlukları bu ülkede yapılıyor. Her taraftan çalınıyor, her yer yağma ediliyor. Kamu gücü bireysel zenginleşme için seferber edilmiş, açıklamasını yaptı.